Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluş yıl dönümü için burada toplandınız. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Evet. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluşu Türkiye Cumhuriyeti'nden daha eski. Yani hem kuruluşun hem kurtuluşun partisi diyoruz. Yani Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün de dediği gibi benim iki büyük eserim vardır. Biri Türkiye Cumhuriyeti, diğeri Cumhuriyet Halk Partisi. Bizler Cumhuriyet Halk Partili üyeler olarak, Cumhuriyet Halk Partilileri olarak partimize bugüne kadar sahip çıktık. Bundan sonra da sahip çıkmaya devam edeceğiz. Yani her zaman son bir kişi kalana kadar Cumhuriyet Halk Partisi var olacaktır.
Peki sizlere bir soru daha sorayım. İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum atandı. Ne düşünüyorsunuz?
Yani şöyle, delegelerin iradesiyle seçilen bir il başkanımız var ve il başkanı ile birlikte seçilen bir il disiplin kurulu ve kurultay delegeleri var. Yani bizim için esas olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzüğüdür. Tüzük ile de tüzüğün kurallarına göre de seçilen bir yönetim ve kurultay delegeleri var. Yani biz yerel bir mahkemenin almış olduğu bu kararı tanımıyoruz. Nedeni de şu, kendim de bir hukukçuyum. Bu konuyla alakalı yorumum da şu olur. Yani delegelerin ve partilerin iradesine burada ket vurulmuştur. Bunu kabul etmemiz mümkün değildir. İllegal bir yapılanmadır, illegal bir atamadır. Bir Cumhuriyet Halk Partili bir üye olarak ben bu hususu kabul etmiyorum. Bu şekilde.